Buradan bam diye denize uçmam yok mu bisikletle? İsparozlar vardı. Tırsı balığı vardı. Bakın şu sol taraf. Play. Maç formaları 105 euro. Antetokounmpo, LeBron James. Her yerde çöp vardı ya. Dün 2 gündür gezerken. Günaydın. Günaydın. Kısa mesafeye de buradan gönderme olsun. Dün akşam eve gelince hemen uyudum. Hem çok yorgundum hem de çok güzel bir uzo içtim ve onun etkisiyle açıkçası yattım, uyudum. Dinlendim. Sabah da kalkıp denize gidecektim. Dedim yat, vücut bunu <laughs> istiyor. Denize daha sonra gideceğim. Şimdi dışarı çıkıyorum, kahvaltımı yapıyorum ve de dün tur almıştım. Adanın güney tarafına gideceğiz. Tarihi yerlerini gezeceğiz. Bugün oradayım. Bu vlogun içerisinde o videolar olmayacak. Ara geçiş videolarında neler gördüğümü tabii ki sizler de göreceksiniz. Ancak orayı başka bir video yapacağım. O yüzden o videoyu da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hadi gezelim. Çok güzel yerler göreceğimize eminim. Hemen hızlı bir kahvaltı. Bir portakal suyu aldım. Bir tane apple pie aldım. Bir de sosisli bir börek gibi bir şey aldım. Ve karşılığında bir tomar peçete vermişler. Peçete ilginç. Çok vermiş yani. Türkiye'de bir tane bile vermiyorlar. <laughs> İstemezsin. Ne kadar tuttu bu üçü? 5 euro 20 cent. Şu ikisi apple pie ile sosisli 2, 3, 3,70. Bu da 1,5 euro. Şu an köpek eğitimi var. Şu kaldırımın. Arkadaşlar turu yaptık. Muhteşem bir tur oldu.
Bundan iç hat seferleri yapan Pire'ye, Kavala'ya, Midilli'ye, Samos'a giden gemilerin kalktığı bir liman burası. Damla sakızına mastika deniyor. Çiğnenen sakıza cikla deniyor. 5-6 bin kişinin uğraştığı ekonomik değeri çok önemli bir bölgeye indik şimdi.
Porque eu acho que é a árvore é molho, né? Porque eu acho que é a árvore.
Yapış yapış. Yerden de ağzımıza alamayız.
Çok güzel.
Çok fazla ortak kelimemiz varmış. Zaten biliyoruz hani bu baklavadan, caciki'den falan hep duyduğumuz şeyler ama günlük hayatta da işte zor kelimesi, zori, balkoni.
Amerika bağlantısı çok var. Yazın geliyorlar. Vaftizlerini, törenlerini hep burada kutlarlar. Domates var. Bu domatesi toprağa dikiyor, bir can suyu veriyor. Bir daha hiç su vermez. Sonra bu kalın saplarından iplere diziyorlar Temmuz'un ortasında.
Sakız Adası Güney turunu kaçırmayın. Çok güzel bilgiler de var. Çok güzel yerler de gördük. Kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın ki video geldiğinde haberiniz olsun. Güzel bir turdu. Şimdi gidiyorum. Bisikletimi alacağım. Eşyalarımı alacağım. Erken döndük. Saat 5'i yeni yeni geçiyor. Hava sıcak değil ama kendime yazan bir artık denize girmek istiyorum. Hani geldim, adaya geldim. Dört etrafı <laughs> Ege Denizi olan bir adaya geldim. Ayağımı suya sokmadım olmasın. Şimdi denize gidiyoruz. Buradan bağımlı denize uçmam yok mu bisikletle? <laughs> Yok yok, saçmalama. Bakayım. Bak. Güzel. Şuradan girelim ya. Burası güzel. Bisikletimizi şuraya koyalım. Orada çok güven dolu ya. Yani bisikletimi hiç kilitlemeden hiç bırakıyorum, öyle bırakıyorum yani. Hiç şey olmayacağını biliyorum. Türkiye'de 10 saniye bırakacağımı bilsem yok olur uçar yani o bisiklet orada. Plaja geldim sonunda. Denizimiz böyle tertemiz. Denize girdim çıktım. Mükemmeldi. Suyun sıcaklığı efsane. Saat 6'yı geçti. Sakızın suyu güzelmiş. Ve çok temiz. Şöyle anlatayım. Oradaki taşlar yosun kaplamış. Kahverengi olarak gözüküyor. Kum değil, kum yok. İleriye gitseniz bile kestaneler var. Dikkat etmeniz lazım. Hani kesinlikle suyun dibine bakmadan şey yapmamanız gerekiyor. Yani ayağınızı yere basmanız lazım. Her yerde yok. Araya serpiştirilmiş şekilde var ama öbek öbek var. Hani bir öbeğe gelirseniz Allah korusun tehlikeli olabilir. Diğer plajları bilmiyorum. Diğer taraflarda da böyle bir şey olabilir. Sakız'a geliyorsanız, bu arada denize baktım, her yerde bir kestane vardı. O yüzden kesin dikkat edin. Güzeldi ya. Çok iyi geldi biliyor musunuz? O yorgunluğun üstüne çok güzel geldi. Bir yattım uyudum <laughs> biraz orada. Elim kadar isparozlar vardı. Tırsı balığı vardı. Bayağı balık var. Bayağı değişik balıklar var. Diyelim ve artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Bu akşam var ve ondan sonra artık dönüş vakti geliyor. Genel bir toparlamam gerekirse Sakız, eğer araba kiralarsınız, motor kiralarsanız 2 günde bitebilecek bir şehir. Ada daha doğrusu hani. Ama benim gibi böyle hani aracınız yok veya bisiklet gibi nispeten biraz daha hani yavaş ulaşım sağlayabileceğiniz noktalarda ise bence 3 gün gerekiyor. Çocuk sesleri size geliyor bilmiyorum ama.
3 gün gerekiyor ve hani ben video çektim. Tarihi yerler görmek istedim. Bu biraz da benim kendi seçimimdi. Denize şimdi girdim. Birazdan bir daha gireceğim. Ama hani yok ya ben deniz tatili yapayım, öğlen gideyim, akşama kadar plajda kalayım diyorsanız kesinlikle 3 gün, 2 gün yetmeyecektir arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim ve ona göre planınızı yapıp buraya gelebilirsiniz. Fiyatları gördünüz. Aktarmaya çalıştım. Yeri geldi gösterdim, yeri geldi söylemeye çalıştım. Türkiye'den fark yok. Hani Türkiye'deki tatil yerlerine göre çok daha ucuz. Hani Türkiye'deki şehir merkezine göre bir fark yok. Ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de Alsancak'ta bir yere gittiğimde bana 20'lik rakıya 400-500 lira bir fiyat çekmişlerdi. Burada 7,5 euroya içiyorum. 7-7,5 euro bandında. 30'la çarpsam bile hani 200-250 yapmıyor arkadaşlar. Yani gerçekten ucuz. Deniz ürünleri çok iyi. Etleri de çok güzel. Mezeleri güzel. Güzel yani güzel. Uzosu güzel. Birası farklı gelebilir kişisine göre ama değişik yani. Böyle bir deneyim yapılabilir. 40 euroluk bir ücreti var git gelin. Pasaportunuz varsa çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Vizeniz varsa çıkın gelin. Vizeniz yoksa da ne yazık ki bir hizmet bedeliyle beraber bir 100-110 euro oraya masraf yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama halihazırda Schengen'iniz varsa bence gelin diyorum ve sizi şu manzarayla videonun devamı için baş başa bırakıyorum. Burada Chios'muş arkadaşlar. Bugün Zeynep Hanım da şey olarak söyledi. Chios'muş. Yani en baştan beri ben doğru söylüyormuşum zaten.
Chios. Chios.
O kiosk kafede de bowling, masa tenisi, bilardo falan var. Şehirde her şey var ya. Şu yol kenarlarında mazgallar var. Onlara girmeyeyim diye içeri geçiyorum. O sırada arkada araba geliyor falan. Böyle ilginç bir ikilem. X plakalar tahmin edersiniz şey. Buraya özgü plakalar. X ile başlayan. Şurası güzel bir mekana benziyor. Burada dün akşam parti vardı mesela şu ortada. Akşam. Eve geçerken 11.30 gibi hareketliydi orası bayağı. Bakın şu sol taraf Play. Biliyorsunuz. Slot makinelerini koymuşlar. Gazino yani işte. Ufak da olsa bir gazino.
Buraları çekiyorum özellikle. Koyar mıyım bilmiyorum ama şimdi kaldığım eve gidiyorum. Hani en azından evin yerini de görmüş olacaksınız. Merkeze ne kadar yakın. Mesela şurası. Şu balkonda yer bulsak geliriz ama balkonda da yer bulamayız. Nargile falan var. Orası güzel. Akşam oraya gelip bir şeyler içebiliriz. Burası bayağı bir hareketli. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 kafe yan yana. Buralar hep hareketli. Üstünde de Fransa tişörtü var. Biri görüp Fransız diyorlardır. Mbappe! Mbappe! Evet, biz de döneceğiz buradan. Hadi. Herkes birbirine yol veriyor. Saygıdan öleceğiz. Burası şehir merkeze giden tek sola dönüş <laughs> arkadaşlar. O yüzden burası hareketli. Şu sağımda Merkez Bankası'nı görüyorsunuz. National Bank. Sağ tarafta kale, Sakız Kalesi. Şimdi burada şöyle bir kısa yol yapacağım. Normalde bu yol gidiyor, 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 gidiyor. Yukarıdan geri dönüyor. Bu tek yön. Zorunlu. Ama ben şu anda bisikletle bunu yapmayacağım. <laughs> Ceza geliyor sonra eve falan. Şimdi bu parkın içinden geçiyoruz. Şimdi kestirme yaptım sadece. Güzel. Kaldırım da boş. Arkadaşlar hazırlandım. Duşumu aldım. Ortalığı bir toparladım. Şimdi dışarı çıkacağım. Az önce çıkmadan GoPro'da bir şey fark ettim. Buraya gelirken size yolu gösteriyordum. İşte evin konumuyla alakalı. En son çekeceğim şeyi çekmemiş. GoPro'yu şimdi almadım yanıma. Akşam iyi çekmiyor diye. Telefonu aldım. Umarım buradan gösterebilirsin. Evden çıktım. Tamam mı? Ara sokaktan çıktık. Şimdi şuradan sola dönelim. Ve şöyle göreceksiniz etrafı.
Şimdi yolda çıktıktan sonra şu karşıda direkt meydanın direkt parkı. Merkeze çok yakınsınız. Yeme içme yerlerine çok yakınsınız. Evin konumunu öyle anlatabilirim. Burada bir kahveci var. Sağ tarafta da sabah kahvaltı yaptığım yer var. Zaten videoda çok eksik bir yer kalmamış. Bu arada evle ilgili şunu söyleyeyim. Fiyat vermeyeceğim. Çünkü fiyatlar sürekli değişiyor. Yani net bir şey olmaz. Şimdi evde her şey var. Ütü var, dikiş seti var, kahve makinesi var, televizyon. Hani bir evde alabileceğiniz, bulabileceğiniz her şey mevcut. Ayrıca benim çok fazla işime gelen şöyle bir durum oldu. Evin her yerinde priz var. Şimdi video çektiğim için birçok ekipmanım var ve hepsinde şarjını yapmam gerekiyor. Telefon var, bilgisayar var, GoPro var, yedek bataryalar var falan derken birçok şey gerekiyor ve evin her yerinde yatak, koltuk, televizyon arkası, mutfak, her banyo, her tarafta priz var. Bu müthiş. Tek olumsuz söyleyebileceğim şey evin interneti. Hani bu evle alakalı olmayabilir, adayla alakalı bir şey olabilir. Ama internet ne yazık ki düşük. Videolarımı upload edemedim. O yüzden videolar size biraz geç gelecek. Zaten bunu izlediğinizde <laughs> geç olmuş olabilir. Evin modern dokusu çok hoşuma gitti. Ancak şöyle bir durum var. Kaldığım yerin bir avlu. Yani altımda 1, 2, 3, 4 tane daire var. Bir de benim bulunduğum daire var. 5. Ve evin tavanı eski mimari, Rum mimarisi, kubbeli geliyor. Eski taşlardan yapılmış, sadece restore edilmiş. Bu durum da çok hoşuma gitti. Ve az önce GoPro'da çektiğim şeyin, videonun bittiği yere geldik. Meydana geldik arkadaşlar. Ev bu kadar da merkezi. Buradan 2 dakikada aşağı yürüyerek de zaten sahile çıkacağım. Ev sahibi Tuğçe Hanım. Sağ olsun bayağı yardımcı oldu. Her şeyde Airbnb'den tuttum. Ve her türlü bilgiyi hemen verdi. Çok hızlı bir şekilde verdi. Ve çok rahat anlaşıyorsunuz. Burada onlarca evi var sanırım. 16-17 tane evi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Airbnb'deki direkt evlerin olduğu listeye bırakırım. Hani buraya geldiğinizde tek seçenek burası değil. Birçok imkana sahipsiniz. O yüzden istediğiniz zevke göre, istediğiniz imkana göre buradan gidelim.
Evleri kiralayabilirsiniz. Açıklamalara Tuğçe Hanım Airbnb'deki evlerinin linkini de bırakıyorum. Hatta sağ olsun kendisine teşekkür ediyorum. Benim videomu izleyerek hani Tuğçe Hanım bir evini kiralamak istiyorsanız önce Airbnb'den bir yazın kendisine. Size fiyat konusunda da yardımcı olacak. Bunun için de kendisine teşekkür ediyorum. Kanalımızı izleyenler böylelikle de kazanıyor efendim. Şimdi burada saat 4'ten 5'ten sonra 7'ye kadar, 7.30'a kadar siesta devam ediyor. Yani farklı şeyler var. Burada 7.30-8'den sonra dükkanlar yeni yeni açılmaya başlıyor. Akşam yemek saati 9-9.30 civarı. Ben şimdi ilk önce gidip bir şeyler içmek istiyorum. Ondan sonra da bir yemek yeriz. Var mı burada merak ettiğiniz şeyler acaba ya? Göstereyim size fiyatlarını. Mesela ikincide şey varmış bak, %50 indirim varmış. Burada görüyorsunuz mu? Şu Sweet Food, şu siyah olan arkadaşlar. Onun fiyatı 50 euroymuş. Pantolon 40 euroymuş. Ayakkabılar da 60 euroymuş. Türkiye fiyatlarıyla bir şey yaparsınız. Kontrol edersiniz. 50 euro. İki tanesi. Bak bu ucuz. Bu ucuzmuş sneakers. Sweatshirtler ucuz. Arkadaşlar Adidas Store'a girdim. En azından fiyatlar daha kıyaslanabilecek durumda olduğu için Türkiye'de de satıldığından mütevellit. Mesela 100 euro sweatshirt. Şu kahverengi de 100 euroydu. 3000 lira yapıyor. Kıyaslayın. Bu da mı aynı? Evet, euro 110. Demek ki 90-110 arasında değişiyor. Basket ayakkabısı. Mesela. Sadece bir örnek. 70 euro. 70 euro ucuz değil mi ya? Formalar ne kadar? 30 euro. Arka, pardon, şey forması değilmiş o. Maç formaları 105 euro. Antetokounmpo, LeBron James. Böyle fiyatlar böyle. Şurada da Adidas tişört içinde 33 euro. Jaket Adidas 110 euro. Bu arada buranın asgari ücreti 785 euro mu neymiş? Yani az önce mesela bir ayakkabı için 70 euro demiştim. 10 tane o ayakkabıdan alabiliyor. Türkiye'de ne kadar? 70 euro, 3000 lira. Türkiye'de 3000 lira olsa ne yapar? Biz de 11,5, 12'de 4 tane alamıyoruz. Yani alım gücünü işte böyle hesaplıyoruz. Tokyo diye bir yere oturdum. Şöyle göstereyim. Bir teras. Terasta bir kokteyl var. Fiyatlar da şu şekilde.
Bu arada burada mekanlara geldiğinizde bu şekilde bir su geliyor. Bu ücretsiz. Hani geliyor böyle, böyle su servisi var. Müthiş değil mi? Böyle bir şey geldi. Bu arkadaş 10 euro.
Δάκρυα μου κι έλα απόψε να με βρεις εδώ στην ερημιά μου. Να κλαίω για σένα, αγάπη μου, που τώρα ζεις μακριά μου. Δακρύζουν μάτια και καρδιές όταν αναστενάζω κι από τα
Evden çıktım. Şimdi çöpümüzü atalım. Arkadaşlar evde kalıyorsanız Airbnb'de çöpünüzü atın. Ev sahibi bunu söylesin söylemesin fark etmez, atın. Nerede olabilir ki çöp? Ama çöp bulmanız gerekiyor bunun için. Böyle de öncelik olan şeyler bunlar ama çöp. Her yerde çöp vardı ya. Dün iki gündür gezerken her taraf çöptü zaten. Ben şu anda bunu göremiyor olmam üzücü. Buralarda çöp yok. Çok uzaklaşmadan bisikletle çöp arayayım o zaman. Arkadaşlar güzel bir turdu. Sakız'ı gezdik. Gördük. Bir daha da gelebilirim. Güzelmiş. Gerçekten deniz de çok güzeldi. Temiz. Diğer koylarını da merak ediyorum. Plajlarını da alırız. Şuraya bakayım. Tavsiye ediyorum. Gelin. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Şurası. 20-25 dakika. Karşıdan. Bazı noktalarda şeyi bile görüyorsunuz. Gerçekten çöp yok. Türk hattı falan çekiyor. Böyle hani konum şeyine baktığında da Çeşme'deki mekanları falan görüyor. O kadar yakın. İşte limanımız. Nerede tur yol? Almadan mı gitmiş beni? Yok.
Gemim yok. Şimdi şu karşıda solda bir yerde kahvemizi içelim, bir şeyler yiyelim. Şöyle. Ay. Evet, bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar, sona kadar geldiyseniz. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir video olmuştur sizin için. Ben çok eğlendim çekerken. Umarım size geçmesi de aynı enerjiyle olur diyorum. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Να κλαίω για σένα, αγάπη μου, που τώρα ζεις μακριά μου.